Çorum ilimize söz verilen ama yapılmayan bir projenin daha sahasındayız. İl Genel Meclisi ve Belediye Meclis üyelerimizle birlikte buradayız. iki bin on altı yılında altı yüz dönüm arazi olarak Hitit Üniversitesi'ne teslim edilen bu alanda iki bin on yedi yılında Hitit Üniversitesi'nin kendi sayfasında da projesi, görselleri yayınlanan sağlık kompleksimizin maalesef hala iki bin on sekizde ihalesi yapılıp proje başlanacakken maalesef başlanmadı. Bu sağlık kompleksinin içinde neler olacaktı? Tıp fakültesi öğrencilerimizin eğitim öğretim göreceği morfoloji binası ve iki yüz yataklı hastanesi olacaktı. Veterinerlik fakültesi, eczacılık fakültesi, sağlık bilimleri fakültesi ve deney hayvanları araştırma birimleri kurulacak. Sağlık meslek lisesi olacak ve burada aynı zamanda kapalı yüzme havuzu ve kapalı spor salonu olan çok güzel bir sağlık kompleksi olacaktı. Diş hastanesi, yani diş fakültesinde söylemek istiyoruz ama şu anda binası oranın yapıldı ama bina yapıldı, diş fakültesi hala kurulmadı. Bir önemli konumuz da Çorum'da tıp fakültesi öğrencilerimiz var ama kendilerinin yeterli bir binası olmadığı için hastanemizin en az on kilometre uzağında ve liseden bozma bir okulda eğitim öğretim görüyorlar. O çocuklarımız morfoloji binası olan sağlık birimlerine yakın bir alanda eğitim öğretim görmesi lazım. Ama maalesef bu proje hayata geçirilmedi. Buradan özellikle Cumhurbaşkanı'na, rektörümüze, valimize, İktidar Partisi'ne seslenmek istiyorum. Ben Çorum milletvekili olarak elimi değil gövdemi taşın altına koyacağım. Ve sizlerin bu anasının ak sütü kadar helal olan projeleri yapmanız için gece gündüz çalışacağım. Çünkü siz her seçim öncesi söz veriyorsunuz ama maalesef sözlerinizi unutuyorsunuz. Yapmış olduğunuz iyi işlere teşekkür edeceğiz ama söz verip yapmadığınız bütün projeleri tek tek kamuoyuna anlatacağım. Bu birimlerin yetkililerine, bakanlarına da randevu alıp tek tek gitmek istiyorum ama maalesef randevularda sıkıntı yaratıyorlar. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında her bakanımızın komisyonlara geldiğinde söz alıp bu sözlerini hatırlatıyorum. Şu anda da bir müjdeyi daha verelim. Çorum Devlet Hastanesi inşaatı başladı. Diş Hastanesi de yedinci ayın ilk haftasında Çorumlu hemşehrilerimin hizmetine girecektir. Buradan Çorum halkına sesleniyorum. Sizler de lütfen gördüğünüzde iktidar partisinin yetkililerine sorun. Şu seçimde şu sözü verdiniz, şu seçimde bu sözü verdiniz ama hiçbirini yerine getirmediniz. Verdiğiniz sözleri tutun, söz kişinin aynasıdır.